Al sana.
Deli ne olacak?
Kimin delisiyim söyle bakalım.
Hadi kızım, kahvaltıyı hazırla bakalım. Düşünüyorum da biraz biriket filan alıp bahçeye bir ev yapsak nasıl olur acaba?
İyi ama usta, yani niye lazım?
Ayten'le sana tabii. Sana kalırsa kızı evde koyacaksın. Hadi hadi, bunda utanacak ne var? Ayten'in olduğu kadar senin de baban sayılırım. Elbette ki bu iş bana düşer.
Öpeyim.
<laughs> Berhudar ol.
Hadi bakalım, bu iş bitmeden faydası yok.
Rasim!
Veysel, buraya gel. Paydos'tan sonra bakıma kal. Tezgahın yağsız.
İyi ama usta, daha yeni bakım yaptım.
Hadi hadi, itirazı iyi öğrenmişsiniz. Ama bunca kazanın neden olduğunu biliyor musun? Bakımsızlıktan. Sonra da şöyle böyle dersiniz. İtiraz istemem.
Peki usta.
Ha? Hayrola?
Ben kalıyorum.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ha? Ne o, çıkmıyor musun sen?
Bakıma kalacağım usta.
Ha? Nereden çıktı bu şimdi?
Ustabaşı söyledi.
Pekala. Yemeğe bekliyoruz.
Sağ ol usta.
Hadi bakalım, bugün vardiya bitti paydos.
Geliyor.
Lan utanmazlar, sizde Allah korkusu yok mu? Canın acıyor mu kardeş? Kalk yaslan bana, evine götüreyim seni.
Sağ ol arkadaş.
Seni daha önce hiç görmedim. Bizim fabrikada mı çalışıyorsun?
He ya, yeni girdim. Hamalım. Eh, ben gitsem artık usta.
Yo, olur mu öyle şey? Hele bir yemek yiyin bakalım. Hadi kızım.
Hemen babacığım.
Nerede kalıyorsun Hıdır?
Bir otelde.
Bende fazla bir yatak var. İstersen kalabilirsin.
Sağ ol, ama zahmet olur.
Niye boş yere para vereceksin otele? Birlikte kalabiliriz.
Dediği doğru. Hele bu gece Veysel'de misafir kal. Beğenmezsen gene sen bilirsin.
Ah, peki.
Güzel. Hadi kızım yemeği çabuk hazırla.